Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz evimize. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü menümüzde bezelyeli, patatesli, havuçlu kış yemeği yapıyoruz. Hadi birlikte yapalım mı, ne dersiniz? Hadi başlıyoruz. Önce iki soğanımızı doğradık, kıymamızı koyduk. Domatesler vardı, onları koydum arkadaşlar. Güzelce kavrulsunlar. Ondan sonra biraz biber salçamız. Biraz biber salçamız bir kaşık. Bir kaşık da domates salçamız. Onları ilave ediyorum. İlave ederek güzelce karıştırıyorum. Domates salçamız. Güzelce kavuruyoruz bunları. Daha sonra sırasıyla bezelyemiz, havucumuz, patatesimiz ilave edeceğiz. Tereyağımızı koyduk. Biraz da sıvı yağımızı koyalım arkadaşlar. Şöyle. Biraz da sıvı yağ koyalım. Sarımsak da koydum arkadaşlar. Biber koymuyorum çünkü salçamız biraz biberli biber salçamız. Onun için başka biber ilave etmeyeceğim. Böyle pişsin biraz. Şu anda arkadaşlar patatesimizi, havucumuzu ilave ettik. Kavurmaya devam ediyoruz şu anda. 1-2 dakika böyle kavurduktan sonra bezelyesini koyacağız. Güzel bir kış yemeği. Arkadaşlar. Şöyle bezelyelerimizi de ilave ettik. Yazdan dondurucumuza koyduğumuz bezelyelerimiz arkadaşlar. Artık kış günü bunları kullanıyoruz. Doğal, yerli üretimden.
Şöyle biraz sotelensinler bunlar. Şöyle biraz sotelensinler. Ondan sonra kaynamış suyunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kaynamış suyumuzu yemeğimize ilave ediyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi size yemeğimizi yaptıktan sonra hamsilerim vardı. Onların kılçıklarını çıkarttım. Hamsili pide yapacağız sizinle birlikte. Karadeniz yöresine özel. Bunu çok annem yapardı çocuklukta çok. Şimdi ben buna bir ekstradan havuç rendeledim. Soğan rendeledim. Biraz bir parça da pırasa ince ince doğradım. Bu böyle arkadaşlar. Tuzunu ilave edelim. Yani sotelemeden koyuyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Hamsinin kılçıklarını çıkartıyoruz. Ondan sonra bir kase unum var elimde. Şöyle biraz kaşıkla beraber ılık suyum. Güzelce bir hamur yapıp tavada kızartacağız bunu. Şöyle ben karıştırayım bunu. Pidemizi güzelce tavamızın içine yaydık arkadaşlar elimizle birlikte. Şimdi kızarmasını bekliyoruz. Pişmesini. Hamsili pidemiz meşhur. Karadeniz'in olmazsa olmaz hamsili pidesi. Çayın yanında çok güzel gider. Tavsiye ederim arkadaşlar. Pidemiz kızarıyor. Hamsili pidemizi çevirdik. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Böyle sunuma göstereyim size. Bu da hamsili pidemiz. Böyle yemeğe hazır. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz. Abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Allah'a emanet olun. Güle güle.